Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün otuz sekiz numara taban çalışması yapacağız. Bu şekilde bakın şöyle göstereyim. Çok kolay ve pratik bir yapımı var. Bunun için e, patiklik ip kullanıyorum. üç buçuk milimlik tığ ve işaret iğnesi. İşaret iğneniz yoksa iple de işaret e, yapabilirsiniz. E, bunlar önemli. İşaretlerle çalışacağız çünkü. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Evet, hemen tabanımızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta zincir çekerek başlayacağız. Tabanımız için kırk yedi tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, kırk yedi tane zincir çekelim. Evet, zincirimizi çektik. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir sonraki yerden bakın şuradan sık iğneler yapacağız. Toplamda yirmi beş tane sık iğne yapacağız. Şimdi birinci sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen işaretimizi koyalım. Şöyle. Ve sık iğneleri yapmaya devam ediyoruz. Alttaki zincirin üzerine. Evet. Bu şekilde toplamda yirmi beş tane sık iğnemizi yapalım. Evet, sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi yirmi tane ikili trabzan yapacağız. Devam ediyoruz. Hemen yandaki zincirden bir, tekrar bir işaret koyuyoruz. yirmi tane, yani sonda bir tane kalacak şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet. yirmi tane ikili trabzan yapalım. Evet, şimdi sonda bir tane kaldı. Buraya da dönüş için yedi tane ikili trabzan yapacağız. En sondaki zincirin içine. Burada yine işaretimizi takalım. bir, iki. Evet, dönüşümüzü sağladık. Bakın karşısına da aynı işlemi yapacağız. yirmi tane hemen şuradan işaretin yanından.
İlk biraz zor oluyor. Evet. İpimizi de yürütelim. iki. Evet. Bak bu şekilde bu işaretin karşısına kadar. Evet. Buraya bir tane daha işaretimizi koyuyoruz. Ve tekrar şu sık iğnelerin karşısına sık iğne yapacağız. yirmi beş tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Evet. yirmi beş tane sık iğne yapalım. Evet, bakın. Sondaki boşluğa iki tane daha sık iğne yapıyoruz. Yine işaretimizi takıyoruz. Birincisine. Aynı noktaya bir tane daha ve birleştireceğiz buradan. İlk işaret yerimizden kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Hemen aynı noktaya aynı noktaya çift olarak yine sık iğne yapıyoruz. Bu bir, bu iki. Birincisine ilk yaptığımızda işaretimizi yine takıyoruz. Ve bakın şimdi buradaki işarete kadar sık iğne yapıyoruz. Saymamıza gerek kalmıyor artık. Sık iğnelerin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet. İşarete kadar yapalım. Evet, şimdi işaretimizin olduğu yerden buradaki işarete kadar ikili trabzan yapacağız. Hemen bakın şuradan devam ediyoruz. Bu sırada işareti takmıyoruz tekrar. Alttaki trabzanların üzerine trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde. Buradaki işarete kadar. Evet. Şimdi dönüşe geldik. Dönüşte yedi tane ikili trabzan yapmıştık. Şimdi çift çift şeklinde döneceğiz. Üstüne alıp hemen işaretimizin oradan bir tane çift yapacağız. Başlıyoruz. Tekrar işaretimizi takıyoruz.
Evet, aynı noktaya bir çift, bir tane daha çift yaptık işte. Tekrar bu şekilde, bu şekilde devam edelim. Buradaki işaretin üstüne de çift batacağız. Evet, dönüşümüzü bu şekilde sağlıyoruz. Tekrar iğnemizi takıyoruz. Bakın buradaki işarete kadar yine trabzanlar yapmaya devam edeceğiz. Alttaki trabzanların üzerine trabzan yapacağız. Buradaki işlemi karşı tarafa yapacağız. Evet, işaretimizi üstüne de ikili trabzan yapıyoruz. Takmayacağız artık. Baştakiler ve bu sondakiler kalacak. Şimdi tekrar buradaki, şöyle biraz kıvrılıyor. Buradaki işarete kadar sık iğnelerimize devam edeceğiz. Hemen şuradan başlıyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet, işarete kadar sık iğnemizi yaptık. Bakın bir, iki, üç tane sık iğne var. Bunların üzerine de çift olarak dönüş yapacağız. Sık iğne batacağız. Şimdi birinciyi yaptık. Hemen şurada işaretimizi takıyoruz. Aynı noktaya bir tane daha. Bu bir oldu. Bir sonrakine çift sık iğne. Bir sonrakine de yine çift yapıyoruz sık iğnemizi. İşaretimizin oraya birleştireceğiz. Hemen şurada kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bakın dönüşümüzü sağladık. Şimdi trabzanlar yapacağız. Sık iğne yapmıyoruz artık. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Üstüne alıp hemen dibine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber üç oluyor. Buraya yine işaretimizi takacağız.
Ve trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Bakın bu şekilde sık iğnelerin üzerine trabzan yapıyoruz. İkili trabzanlar buradaki işarete kadar. Evet, şimdi işaretimizin oraya geldik. Şimdi alt tarafta hepsini çift batmıştık. Şimdi bir çift bir tek batacağız. Hemen çiftle başlıyoruz. Aynı noktaya işaretimizi koyuyoruz. Evet, bir tek, yine bir çift. Evet, bir tek bir çift şeklinde dönüyoruz. İşaretin olduğu yere de yapıyoruz. Evet, dönüşümüzü sağladık. Şimdi tekrar buradaki işarete kadar trabzanlarımızı yapacağız. Hemen şuradan devam ediyoruz. Üstüne alıp batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Alttaki trabzanların üzerine tek tek trabzanları yapacağız. Evet, işaretimizin olduğu yere geldik. Yine bir dönüş yapacağız. Burada da bir çift bir tek şeklinde döneceğiz. Trabzanlar yaparak. Hemen şuradan işaretimizi yine takalım. Aynı noktaya bir tane çift. Yandakine bir tane tek yapıp işaretimizin olduğu yere bak bu şekilde bağlıyoruz. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç, üstüne alıp aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapacağız. İşaretimizi takalım. Evet. Bir tane daha. Zincirle beraber üç oluyor ve tekrar trabzanlar yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde trabzanların üzerine trabzan yapacağız. Buradaki dönüşe kadar. Evet, yine dönüşe geldik.
Bunu da artık e, takmamıza gerek yok. Şimdi altta bir çift bir tek yapmıştık. Şimdi bir çift iki tek şeklinde döneceğiz. Hemen ilk başta çiftimizi yapıyoruz. Bir tane çift. Şimdi iki tane tek. Bir, bir sonrakine bir tane daha. Tekrar çift. İki tane tek. Evet. Bu şekilde bir çift iki tek şeklinde dönelim. Evet, bu şekilde dönüşümüzü yaptık. Şimdi trabzanlarımıza yine devam ediyoruz. Alttaki trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz. Evet. Buradaki işarete kadar yapalım. Evet, tekrar dönüşümüze geldik. Burada da yine bir çift iki tek şeklinde döneceğiz. Önce çiftle başlıyoruz. İki tane tek, bir, iki. Evet, bu şekilde bir çift iki tek şeklinde dönüp burada bağlayacağız. Evet arkadaşlar, artık son sıramızdayız. Burada da iki zincir çekiyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Etrafını bu şekilde çakma sık iğne ya da tekli trabzan da deniyor. Bu şekilde etrafını dönüyoruz. Bakın son uç kısmı. Bu şekilde etrafını döndüğünde tabanımız bitiyor. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.